Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı. Süper güçlü tekmeyle kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kale direğini akıllıca maalesef kendi kalesine gol attı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu golden sonra trip fark açıldı. Ama süper güçlü rakip kaleye yapamadığını şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Havadan vurdu. Kafasıyla bu golü adeta rakibine hediye etti. İyi vurursa gol olur. Mükemmel bir gol.
Yeni atak öncesi fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla bu. Aman Allah'ım gol! Arka arkaya gollerle vurdu ve gol! Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Top neredeyse tribünlere gitti. İşte bu kadar. Anlaşılan oyuncu örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla topu kaleye gör. Yok böyle bir gol. Artık kalan son 45 saniye. Topu kendi direğine çarptırıyor. Vakti fileleri havalandırdı. Bu fark kapanabilir. Gol geldi. Gol geldi. Her şeyi kurtarıyor. Yok böyle bir gol. Gol olup ya. Vurdu ve gol. Kafayla şut çıkar. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Ve top ağlarda. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. O nasıl bir şut? Şansını üst taraftan deniyor. Süper güçler ağları deldi. Yukarıdan gol, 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 top filelerde. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Aman Allah'ım gol, gol, gol. Kafa vuruşu geldi. Havadan vuruş. Bunu da kurtardı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Gol, gol, gol. Maçta son 10 saniye. Süper kurtarış. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Kafasıyla vurdu. Maçta son anlar. Hakem son düdüğü çaldı.